Şimdi bu iki buçuk milimlik bir kablo ile Buat'tan elektrik alacağız. Burada bir prizimiz var. Prizimiz niye kırılmış? Bir prizimiz var. Şimdi bu faz, bu nötr, bu da devre kablosu. Devre kablomuz anahtarın faz çıkışı, lambanın faz girişi. Yani anahtar ile alıcı arasında, lamba arasındaki enerji akışını sağlayan kabloya biz devre kablosu diyoruz. Yani zaten bunlar ince olduğu için sıfır yetmiş beş. Bunlar da iki buçuk milimlik. Doğal olarak bizim fazımız bu, nötrümüz bu. Fazı buradan alacağız. Fazı buradan, nötrü de buradan alacağız. Ve bağlantımızı yapmış olacağız. Birazdan saydam klemenslerle bant kullanmayacağız. Bunlardan kullanacağız. Saydam klemenslerle bağlantımızı yapınca tamamlayacağız. Buradan faz aldık. Buradan da nötr aldık. Şu kabloyu aldık. Zaten yeni belli oldu. iki buçuk milimlik kabloyla faz ve nötr aldık. Şimdi klemenslerimizi bağlayalım. Bant yapmayacağız. Evet, saydam klemenslerle bağlantımızı yaptık. Hani yirmi beşlik kurtarmıyor. otuz iki amperlik saydam klemens almanız gerekiyor. otuz iki amperlik saydam klemens ile bağlantılarınızı yapabilirsiniz.